Ben Viktor Zako, eski gözlükçülerdenim. Mesleğimi çok seviyorum. Fakat şimdiki arkadaşlar bizim kadar bilgili, mesleği güzel yapan insanlar kalmadı bu piyasada. Mesleğe bin dokuz yüz altmış senesinde daha ufak çocuktum, kısa pantolonla yazları rahmetli benim çok iyi bir patronum vardı, rahmetli Juan Saragossi. Onun sayesinde bu mesleğe atılmış bulunuyorum. Yazları onun yanında çalışıp kışları okula gidiyordum. Ve abim de o zaman Juan Saragossi'de çalışıyordu gözlükçü olarak. Şimdi Atina'da bu mesleği icra ediyor. Ee, ortaokula kadar onun yanındaydım yazları. Fakat bin dokuz yüz altmış dört senesinde abim askere gideceği zaman bu meslek de o zaman çok popülerdi. Benim e, abimin zoruyla bu mesleğe atılmış bulunuyorum. Juan Saragossi'nin yanında. Ben tabii istemiyordum, çok ağladım. Ben okumak istiyordum. Fakat ailenin durumları o zaman da tam iyi değildi. Biz de kıramadık tabii. İşe giderken ağlayarak gidiyordum işe. Fakat ondan sonra yavaş yavaş ısındım ve gayet güzel günlerimiz geçti. O zaman milli koruma zamanıydı. Piyasada ne gözlük çerçevesi vardı, ne cam, ne cam hiç yoktu. Çerçeve hatta Avrupa'dan hiç gelmiyordu. Rahmetli patronum tabii <laughs> biraz da müsibirlik vardı, akıllı adamdı. Bizim depoda o zaman güneş gözlükleri vardı, güneş camları vardı. Geliyorlardı, Allah rahmet eylesin, İzmir'den Ferruh Filiz, Ankara'dan Hazım Rıza Gözlükçü, Türkiye'nin her tarafından geliyorlardı. O zaman gözlük toptancı çok azdı. Geliyorlardı, güneş camı istiyorlardı, bu e, yeşil, kahverengi füme. Patrona diyorlardı güneş camı var, yok diyordu ama Viktor diyor galiba ta, tarla başında biliyor bu işi, nerede satıldığını biliyor. Verin on beş lira Viktor'a diyordu. O size getirsin, bir saat sonra gelin alın. Bizim yanımızda depo vardı, depodaydı camlar. Gazeteyi alıp sarıyordum gazeteye. Parayı daha evvel alıyordum. Ondan sonra bir saat sonra geliyordu rahmetli Ferruh Filiz veyahut da Hazım Rıza Gözlükçü. Camları teslim edip gidiyorlardı.
O, ondan sonracığıma ben bir şeyim var, hiç unutmayacağım. Bir anım var. Bu hayatımın boyunca unutmayacağım bu an. Ziya, rahmetli Ziya Aksu ile rahmetli Yusuf Sami, ünlü çerçi, dükkanları Sirkeci'de, şimdi Kastelli İşhanı olduğu yerde eskiden baraka gibi dükkanlar vardı. Tek katlı dükkanlar vardı. Orada ve hayat boyunca hiç konuşmadılar. Hep kavgalıydılar. Bir sabah Ziya Aksu'ya cam getiriyordum. Ziya Aksu da sigortada çok yaptığı için rahmetli Yusuf Sami de yapıyordu. Ee, sıfta yapmıştı. iki üç müşteriden para almıştı. Yandaki Yusuf Sami daha sıfta yapmamıştı. Yine bir müşteri geldi. Rahmetli Ziya Aksu dedi ki, gidin dedi yandaki dükkan, neden dedi, ben daima sizden alıyorum bu gözlük şeyleri, gözlükleri. Yok dedi arkadaş dedi, yandaki meslektaşım sıfta yapmadı dedi. Lütfen dedi gidin oradan alın, sıfta yapsın o da dedi. Ki konuşmadıkları takdirde ne kadar saygılıydılar. İş, iş üzerinde ne kadar saygı vardı. Şimdiki yeri bir değil. Şimdi öyle bir şey gelse, bana da farz edelim gelse, o mes- yandaki meslektaşımı kötülerim. Ne biçim cam takmışlar derim. Farz edelim ben de dahil, ben de dahil. Şimdiki bütün gözlükçüler bu bunu yapıyor. Şimdi Çin'den de geliyor, her taraftan cam geliyor. Eskiden öyle bir şey yoktu. Eskiden direkt Almanya ve İngiltere'den geliyordu. Biz Bausch satıyorduk. Ve o zaman Alman Busch camı vardı. Sonra rahmetli Ariko aldı Busch'u. Zeiss'le beraber Busch'u da Ariko aldı o zaman. Ee, ve böyle cam satıyorduk. Bu şimdi eskiden biz elde kesiyorduk camları. Bu elmas, gördüğünüz bu elmas şey, bu eskiden kimse de yok. bin dokuz yüz altmış dört senesinden beri bu bende. Ee, rahmetli Hulusi Bey'den o zaman o elmasları yapıyordu. Bununla muazzam cam kesiyordum. Ve şimdi bu antikadır. bin dokuz yüz altmış dört senesinden beri bu elmas bende duruyor. Ben de bunu saklıyorum tabii. Antika gibi saklıyorum. Eskiden camları biz elde kesiyorduk. Ee, suyla cam kesme makinemiz seramik taştı. Üstten de bir şey vardı, öyle bir ağızlık vardı. Oradan su akıyordu. Camı biz bir saatte kesiyorduk. Ben e, miyop geldiği zaman Allah'ıma dua ediyordum. Ama miyop cam gelmesin, kırılır diye. Çünkü o zaman organik falan yoktu. Hep bir saatte cam kesiyorduk. Tam bir saatte camı kesiyorduk. E, dua ediyordum kırılmasın. Çünkü rahmetli patronum çok titiz ve camı kestiğim zaman O zaman öyle matematik kağıtları şeyleri vardı, matematik defterleri kare kare. O camı alıp onun üzerinde çizerdi, bakardı tam kestim mi kesmedim mi diye. Kesmediğim takdirde kulağımı kulağımı çeviriyordu. Yani yanımda Allah rahmet eylesin Matmazel Maria vardı, Vesko. O da bu işi bilen bir kadındı. Bütün dükkanı biz ikimiz çevirirdik zaten. Ee, ondan sonracığıma cam bozulduğu anda tekrar yenisini keserdik. Ölçerdim ben önce nasıl cam tamam oldu mu olmadı mı. Ve bu vaziyette ben mesleğe başladım. Ee, Kadir'le beraber, şimdi Kadir Aydın'la beraber o şeyde Ütücan'da çalışıyordu. Ben Saragos'ta çalışıyordum. Zaten o zaman bütün bu gözlük piyasası Rumların ve Müsevilerin elindeydi. Toptancı, yirmi beş tane toptancı vardı, Rum ve Müsevi. Ee, bir tane Ermeni vardı, Ütücan. Bir tane Ermeni vardı, Ütücan. Ondan sonracığıma e, perakende e, optik dükkanları, kırk kırk beş tane optik dükkanı vardı. Rum. E, Anastasiadis'ten başlayın, T. Polatos, rahmetli Polatos, Anestidis, bunlar hepsi rahmetli oldu tabi. Doktorlardan da, Rum doktorlardan yirmi yirmi beş tane vardı. En meşhurları Evangelos Tayinci'ydi. Tüneldeydi, muayenesi tüneldeydi. Ve mesleğin en güzel anları, bir tane daha bir anımı daha anlatayım size. Orada hakikaten yani rahmetli patronumdan da iki tokat yedim. Onu hiç unutamam. Bir gün gözlük iş vardı. Tam e, Mısır Çarşısı'nın karşısında rahmetli Anastas'tı patron. Yanında rahmetli Hristo çalışıyordu. E, sonra Taksim'e geldi. Taksim Eczanesinde çalıştı. E, Hristo Ergan. O zaman bu, Deniz yok, Deniz Bank değil de Ticaret Bankası vardı. Ticaret Bankası vardı. Onun müdürünün camı çıktı. Bana da verdi ki git bu şeyde gözlük işte Bayan Anastas'ın orada taktır bu camı. Onlarda da o kadar çok iş vardı ki bekle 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 rahmetli Hristo'yu şey yapmadı. Yani iş düşmedi ki hemen taksın bana versin. Ben de affedersiniz aptal gibi aldım gözlüğü, ben şey yapayım. O zaman da şey yoktu, reşo vardı. O yemek pişirdiğimiz elektrikli reşolar vardı. Onun üzerine ben de tabii aptal gibi <laughs> Çerçeveyi uzaktan tutacağıma yakın tuttum, pat bir patladı çerçeve, başladı yanmaya. Yandı çerçeve. O zaman da çerçeve de yok piyasada. Ben ağlayarak gittim tabii şey, dükkana. Rahmetliye diyorum ki patronuma böyle böyle dedim. Şimdi demedim de ben yaptım. Çünkü dayak yiyeceğim dedim. Hristo dedim şey yaparken dedim. Pat dedim <laughs> yandı. Çerçeve dedi. E şimdi nasıl bulacağız çerçeve neyse. Sağdan soldan e, Ziya Aksu'ya gittik, Yusuf Sami'ye gittik, başka gözlükçülere de bulduk bir çerçeve, taktık hocamı. O zaman da onun numarası galiba ya dokuz ya sekizdi, hipermetroptu. Hafif yeşil camdan öyle. O zaman vardı çok hafif yeşil camdan. Bu vaziyette yazları bu vaziyette başladı. Ondan sonra abim askere gittikten sonra yaz kış ben başladım orada çalışmaya. Kışın okula gidiyordum saat üçe kadar. üçten sonra Saragossa'ya gidiyordum. yediye kadar, yedi buçuğa kadar orada çalışıyordum. Bir gün her sabah rahmetli babam yirmi beş kuruş verirdi. Vapur ve tramvay parası. Eminönü'ne gittim. Tramvaya, o zaman da kırmızı ve yeşil tramvaylar vardı. Ben yeşil tramvaya biniyordum. Çünkü yeşil tramvay talebe daha ucuzdu. Ben beş kuruşu uzattım. Hayır dedi, altı kuruş oldu dedi. Paso dedi o zaman. Ben verdim yine altı, bir kuruşu da verdim. O zaman bir kuruşlar vardı delikli. Ortası delikliydi bir kuruşların. Verdim bir kuruşu. Şimdi okula gittim. E dönüş. Şu, param eksik. Tramvaya bineceğim Eminönü'ne gitmek için. Param eksik. Kalacağım şeyde. E, Eminönü'nden vapura da bineceğim. Param yok. Bir kuruşum yok. Utanıyordum da arkadaşlardan parayı istemeye. O zaman çok utanırdım öyle şeylerden. Yürüyerek koşa koşa Galatasaray'dan Eminönü Bahçekapı'ya koşa koşa dükkana vardım. Ter içinde. Fakat tabii patron Allah rahmet eylesin hiçbir zaman şey yapmaz. Dedi ki nerede kaldın daha, nerede daha konuşmadan iki tokat yapıştırdı. Bir de tekme, git dedi. Defol git dedi. Ben tabii gittim ama nereye gideceğim? Korkudan. Akşam eve ne diyeceğiz? O zaman korkuyorduk. Şimdiki gibi gençler değil. Bir şey dediğin zaman hemen şey yapsa kızsınlar çıksınlar gitsinler. Benim yanımdakiler de aynı. Bir şey dediğin mi suratları bir karış iniyor. Aynı. Eskiden öyle değildi. Eskiden korkuyorduk. Hem patrondan korkuyorduk hem evden korkuyorduk. Ondan sonracıma ben tabii nereye gideyim? Oturdum, çıktım dükkandan, aldım çan, okul çantamı, çıktım dükkana. Merdivenlerde oturuyorum. O zaman Celal Beyhan'da o, bizim iş yerimiz Celal Beyhan, tam Bahçe Kapı'da. Karşıda da gözlükçü vardı, Costa, Emanuelidis.
Ona ara sıra gittiğim zaman Yunanistan'da görüyorum. O da zavallı, gözleri bozuk. Şey oldu, dekolman oldu, göremiyor. Sarı nokta var, göremiyor. Onun üzerine ben e, oturdum orada. Akşam dükkanı kapattılar saat yedide. Bir de baktı ki ben orada oturuyorum, ağlıyorum. Daha ne işin var burada diyor. Dedim, Bay Saragos dedim, sormadınız dedim. Bana neden bu vaziyette geç, geç kaldı? Ondan sonracıma ne arıyorsun burada dedi sen. E dedim ama siz bana sormadan iki tokat attınız dedim. Beni kovaladınız dedim. Onun üzerine ne oldu dedi. Dedim vaziyet böyle böyle. Benim de dedim izzeti nefsim şey yapmadı dedim arkadaşlar, ben de gururluydum dedim. Bir kuruş isteme utandım dedim. Koşarak dedim. Ter, şey, ter içinde dedim, dükkana geldim dedim. Evet dedim, kırk beş dakika geç kaldım dedim. Onun üzerine beni öptü, alnımdan öptü, tebrik ederim dedi. on iki lira haftalık veriyordu bana, yirmi lira yaptı bana. Benim haftalığımı hiç unutamam. Ve bu vaziyette işte okuldan işe, tabii ortaokulu bitirdikten sonra, ondan sonra devamlı olarak askere gidinceye kadar onların yanında kalıyordum. Ee, orada çalışıyordum. Kızı Sevim Hanım nişanlıydı İlyas Adut'la. Hiç unutamadığım bir anda odur. İlyas Adut'la kızı nişanlıydı. Ve rahmetli patronum onu yanına almıştı. Yanına almıştı. Bizle beraber çalışıyordu. O zaman İlyas Bey bir laf söyledi. Bilmiyorum benim için. Yani beni azarlar bir şey. Onun onu kovdu dükkandan, beni tuttu. Bir daha dedi senin hakkın yok dedi. Viktor'a laf söylemene dedi. Onu dükkanda şey yaptı, azarladı, kovdu. Ve ben askere gidinceye kadar onun yanında kaldım. Ondan sonra askerden sonra tabii askerlik bittikten sonra rahmetli de patronum öldü. Hala hazırda her ay Ulus'ta mezarı, her ay ya pazar günleri muhakkak yani gidip ona ziyaret ediyorum. Çünkü onun hakkı yenmez. Bu mesleğe ve beni bu vaziyete getiren bir o, bir de Pamuk Eczane. Pamuk Eczane sayesinde de ben çok kişileri, büyük kişileri, milletvekili, bakanları, başbakanları hepsini tanımış oldum ve onlara gözlük yaptım. Hala hazırlarda milletvekili ve bakan bana gelip gözlük yaptırıyor. Belediye başkanları bana gelip gözlük yaptırıyor. Rektörler, üniversite rektörleri, hatta dün bir tanesi, dün bir tanesi buradaydı. Sayın Hocam rektör, Bilgi Üniversitesi rektörü, ona da gözlük yaptım ve çok samimiyiz zaten. Galatasaray Üniversitesi'nden Profesör Kemal Pamukçu, çok yani şimdi aklıma gelmeyenler şeyler, e, büyük üstadlar gelip benden gözlük yapıyor. Askerden sonra abim Pamuk Eczanesi'nde çalışıyordu. O zaman illa da rahmetli Kemal Bey patronum, illa da kardeşini de buraya alacaksın. Ve beni Pamuk Eczanesi'ne aldı. Ee, rahmetli patronum Saragosi her gün arıyordu Kemal Pamukçu. Bir adamım yok mu, bir adamın yok mu? Buraya gözlük kısmı açacağım. Muhakkak Rum olsun. Başka olmasın, kimse olmasın. Çünkü birisinden sağ isim söylemeye lüzum yok. Hala hazırda hayattadır. Ona çok büyük kazıklar attı. Yani alsın yanına. İlla da gayrimüslim bir Rum istiyordu. Bunun üzerine askerden abim geldiği zaman abimi aldı. Ben de askerden geldiğim zaman onların yanına çalışmaya başladım. yirmi beş sene Pamuk Eczanesi'nde çalıştım. yirmi beş seneden sonra kapandıktan sonra Pamuk Eczane buraya, burası da bin dokuz yüz seksen sekiz senesinde geldik. Şimdiye kadar hala hazırda devam ediyoruz. Meslek, aradaki meslek farkını söyleyeyim. Eskiden meslektaşlar arasında saygı, sevgi ve bir huzur vardı. Yani şimdiki gibi değil. Farz edin eskiden bir gözlükçüde cam on liraysa öteki gözlükçüde de cam on liraydı. Çerçeve yirmi liraysa öteki gözlükçüde de yirmi liraydı. Hayatta fiyat oynamazdı. Şimdikiler gibi öyle değil. Şimdikiler farz edin bakıyorum Doğu Bank'ta bakıyorum. Camı kırk liradan diyor, otuz liradan diyor, elli liradan diyor. Hayret ediyorum. Yani bunlar ne cam kullandıklarını ben de bilmiyorum. Bir Seiko, bir bir Atra veyahut da bir Zeiss, bir başka markalar, Avrupa markalar, Hoya, Moya, bunlar galiba kullanmıyor ki bu fiyata veriyorlar. Çin'den gelen bir liraya gelen camları şakır şakır satıyorlar, beş liraya da on liraya da satıyorlar. Yani şimdiki meslekle eski meslek arasında çok fark var. Şimdi bu e, otomatik taşla makineler çıktı. Yiğitlik öldü artık. Eskiden biz, hala hazırda benim içeride var. Ben üç miyop kadar, üç miyop, miyop kadar elde kesiyorum. Bu elmasla beraber çiziyorum ve elde kesiyorum camı. İçeride el makinesinde. Şimdiki bir gözlükçüye git bakalım el, el taşında cam kesebilir mi? Bir gidin sorun.
Hangi gözlükçü el taşında cam kesebilir? Hangi gözlükçü? Hiçbir gözlükçü bilmez el taşında cam kesmesini. Ama biz eskiden öğrendik. Şimdiki gibi değil ki. Ya diyeceğim bu kadar. En samimi arkadaşım o zaman, yani ikimiz de çok çektik. Kadir Aydın da, o da mesleğe ufaktan başladı. Onunla çok samimiydik. Her gün şey yapıyorduk. Bir de bir anımı daha söyleyeyim size. Turgut vardı, ben ve Lütfü Baba. O zaman onlar şeyde Yılmaz Optik'te çalışıyorlardı. Gaz şeyde İstiklal Caddesi'nde. Ben Pamuk Eczanesi'ndeydim. Her öğlen o zaman kapanırdı. Birden ikiye kadar dükkanlar kapalı olurdu öğlen tatili. Şimdiki gibi değil, sabaha kadar açık olsun. Biz hep giderdik Yeni Melek'te gırgır şey oynardık. Langırt oynardık. Çet, şimdi <laughs> hala hazırda çok zengin olan gözlükçü Çetin var. Şimdi Çekmece'den, büyük çekmece'de mi nerede bilmiyorum. O, o da şeyde çalışıyordu, Yılmaz abinin. O parayı çok severdi. <laughs> Biz e, nöbetçi kalsın diye Yılmaz abinin dükkanına yirmi beş kuruş verirdik. E, Turgut, Lütfü Baba, ben çıkardık o zaman öğlenleri, giderdik orada. O yirmi beş kuruşu alırdı, kalırdı dükkanda. <laughs> Ve o, baba, o arkadaşlık bu vaziyetteydi. Yani hiç aramızda kötülük yoktu, bir şey yoktu. İstiklal Caddesi'nde on beş tane Rum dükkan vardı. Yani isterseniz tek tek sayarım ama lüzum yok. Emgen vardı, rahmetli Emgen çok efendi, çok saygılı bir beydi. Oğlu şimdi Çetin devam ettiriyor dükkanı. Ve kimseyle şaka yapmazdı. Rahmetli, rahmetli Rahmi Bey bir benimle şaka yapardı. Ben her cuma günü giderdim, haftalık alırdım, toplardım. Saragos'ta çalışırken haftalık toplardım. Bir gün bana diyor ki, evin yanıyor Viktor diyor. Na, nasıl evim yanıyor? Koş dedi, şimdi telefon açtılar dedi. Rahm, e, Matmazel dedi, evin yanıyor Çengelköy'de dedi. Ben koşa koşa gidiyorum Kabataş'tan. Kaba, o zaman öyle evler yoktu. Kabataş Arabalı'ya baktığım zaman bizim Çengelköy'deki ev gözüküyordu. Diyorum ya diyorum, yangın çıksa diyorum gözükecek, gökyüzü buradan gözükecek. Kim bilir ne şey yaptı dedim. Kim anlamadım. Neyse şey, günlerimiz bu vaziyette geçiyordu. Necat var. Şimdi rahmetli Sedat abinin, yani eski usta, ustalardan en büyük duayen, yani bu optik piyasasının ve derneğin e, sebep olduğu bu vaziyette yükselmesine, derneğin bu vaziyette yükselmesine sebep olan Sedat abi, Allah rahmet eylesin. Onun oğluyla çok çok iyi arkadaştık. Her öğlen buluşurduk.
Ve yemeğe çıkardık, Beyoğlu'na dolaşırdık. Gayet güzel bir vakit geçiriyorduk. Eskiden diplomaları benim hatırladığım kadar Gazeteciler Cemiyeti veriyordu. Orada rahmetli Kadri Kayabal vardı ve bizim dükkana gelip toplantıları, bizim patron da o zaman Gözlükçüler Derneği'nin başkanıydı. Bizim dükkana gelip orada her salı günü toplantı yaparlardı. Ondan sonra tabii Haseki Hastanesi'nde üç ay kurs görüyorlardı ve bu diplomaları alıyorlardı. Gözlükçülük diplomasını. Rahmetli Rahmi Emgen hocalarıydı o zaman. Sedat abi hocalarıydı. Ve bu vaziyette devam etti gözlükçülük. Şimdi herkes diyor ki, bütün arkadaşlar diyor ki duayen sensin. Ben duayen değilim. Ben mesleğimi seven bir zatım. Yani ben okyanusta bir damla su dahi olamam. Yani ötekiler gibi ben biliyorum, ben ediyorum. Bizde öyle bir iddia yok, öyle bir büyüklük de yok. Zengin olan arkadaşlarıma gıpta ediyorum, seviniyorum. Benim hiçbir zaman zenginlikle, şeyle hiç şeyim yok. Kaç kişi bana teklif etti, ortaklık teklif etti, dükkan açmak istedi. Ben Allah'a şükür çok memnunum. Patronumdan da memnunum, şimdiki patronumdan da. Hiç gelmez. Haftada bir defa gelir, parayı alır. Sormaz ne yaptın, ne ettin, nerede masraf ettin, ne yaptın, hiçbir şey sormaz. Gözlükleri istediğim gibi çerçeveleri ben alıyorum. Luxottica'dan alıyorum. Etnia Barcelona alıyorum. Ya bütün piyasalardan güzel çerçeveler alıyorum. Beni zorlamazlar. Ödemeyi yap diye hiçbir zaman zorlamazlar. Her hafta gelirler, parayı alıp giderler. Ya benim diyeceğim bu kadar. Artık yaşımız geldi. Yaşımız geldi artık. Yavaş yavaş gözlücü, gözlükçülüğü bırakmamız lazım. Çünkü bir laf var. Kurt ihtiyarlandığı zaman şeyin maskarası olur. Biz <laughs> bu vaziyette <laughs> kimsenin maskarası olmadan zamanda en yüksek zaman şeyinde gözlükçülüğü bırakalım. Rahat rahat meslektaşımızı, gelecek olan meslektaşlara ne huzur benim için, benden gelip bazen fikir alıyorlar. Ben onun için çok çok memnun kalıyorum. Ben bir anı daha söyleyeceğim. İsim vermeden. Ekskluzif bir cam var. Ekskluzif o bifokalin düz çizgili bir camı var. Uzak ve yakın. Doktor tabi bana gönderiyor bazen, o doktorun ismini söylemeyeyim. Bazen çünkü bu camı yapamıyorlar tam olarak. Çocuğa, beş yaşındaki çocuğa, gözlükçünün ismini de söylemeyeceğim. beş yaşındaki çocuğa o gözlüğü yakın kısmını uzağa takmış, uzak kısmını yakın taktı. Bu çünkü o ayarlayamadığı için bu vaziyette şey yaptı, tabi bilmiyor da.
Doktora gittiler, beş ay sonra doktora gittiler. Doktor da dedi ki ya camı yanlış taktı. Doktora gitti, kim taktı? Tabii o ismini söyledi. Bana geldiler. Tabii ben de hiçbir şey demedim. Dedim evet yanlış oldu dedim. Camı yeniden taktık ve verdik. Yani bu vaziyette gözlükçüler var. Bunu demek istiyorum. Yani <laughs> yakın kısmı uzak kısmına progresifte de aynı yanlışlığı yaptılar. Yani öyle gözlükçüler piyasada var ama bizim halk da idrak edemiyor, bilgilendirmiyor. Bizim halkı bilgilendirmiyorlar. Halk nerede ucuz buluyorsa zannediyor ki aynı camı kullanıyor öteki gözlükçü de. Halbuki bu yanlıştır. Piyasada satılan bu gözlükler, bu güneş gözlükleri, bunlar hepsi Allah korusun direkt e, gün, e, güneş ışığı direkt göz bebeğinin içine arkasına kadar işlediği için katarak yapabilir, dekolman yapabilir, sarı nokta hastalığı gelebilir. Yani bunları ama bizim halk da maalesef optik ne olduğunu, güneş gözlüğünün ne olduğunu daha çoğu bilmiyor. Yaz kış, Avrupa'da yaz kış güneş gözlüğü takıyorlar. Bizde moda uymak için yalnız yazın takılıyor. Halbuki güneş gözlüğü kışın da takılması lazım. Hele o karlı zamanlarda muhakkak, çünkü beyaz kar muhakkak gözü çok yorar ve bozar. Ama bizimkileri maalesef bilmiyorlar. Fazla Yunanistan'da bir şey söyleyeyim size. Yalnız Vogue güneş gözlüğü olarak, yani Luxottica'nın şeyi, yalnız Vogue marka Yunanistan'da bir buçuk milyon gözlük satıyor. Yalnız Vogue. Yani anlayın ki bizim durumumuzu, bizde seksen milyon nüfus, Yunanistan'da on bir milyon nüfus. Aramızdaki farkı bak görün. Yani ufak bir misal söylüyorum size. Oradaki halk bilgilendirilmiş, okumuş, tahsil görmüş, hepsi tahsilli ve biliyorlar ne demek güneş gözlüğü. Gidin bakın şimdi fazla Yunanistan'da hepsi güneş gözlüğü takıyor. İhtiyarından en gencine kadar. Ya çocuklar, ufak çocukları daha şeyde olan, e, çocuk arabasında olan çocuklar, bebeler güneş gözlüğü takıyor. Ya bu vaziyette alıştırıyor halkı. Ama bizimkiler maalesef daha, ama yavaş yavaş tahmin ediyorum bunu da aşacağız. Yani Sayın Başkanımız Turgut Vardı, çok çalışıyor bu iş için. Zaten dernekte çok koşan Turgut Vardı var. Yani çok çalışıyor. İnşallah muvaffak olur bu işlerde de. Onu da gözlerinden öperim. Hepinize saygılarla, saygı ve selamlarla huzurunuzdan ayrılıyorum.